Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, şey, Kereste İşçi serinin ikinci bölümünü oynuyoruz.
Kereste işçisi oynuyoruz. Evet.
En son buz diyarındaydık.
Buz
Şimdi devam edelim.
Buz baltamız var. O benim. Git kutusundan açtık daha yeni.
Şunları atalım hemen. En son burada kalmıştık arkadaşlar. İlk bölümü izlerseniz.
Unutmayın.
Abi bu gitmiyor acı.
Orası da çok eğlenceliydi. Bayağı düştük.
Evet. beş saat düştük. Şimdi buraya geldik. Buradan bazı şeyleri atıyoruz.
Sen sen atan mı olacaksın? Ben kırıyorum.
Ben atamadım. Ya bayağı bir zorlandık yani yaparken.
Kanka bu oha. Bu bollu bollu tamam. Kırıyorum valla. Hepsini.
Hepsini kır sömürelim burayı. Yarısı, odunların yarısı bende kalıyor, haberin olsun. Hepsi sende kalmıyor.
Kanka hepsini satacağız. Oyun zaten onu bölüştürecek. Ne kadar verirse.
Tamam.
Yarısını falan ayarlayamayacağımız için oyunda zaten hepsini böleceği için parayı.
Çevireceğiz değil mi la?
Çevirmeden satsak çok az verir ki.
Çevirek bence de çünkü.
Benim zaten kocaman çevirme var, satmadım. Ya valla ben hepsini kırdım biliyor musun? Son bir iki üç tane kaldı.
Tamam. Ben de hepsini aşağıya atıyorum.
Tamam. Ben de yavaş yavaş getireceğim çünkü hepsi kırıldı.
Oha lan, ağaç kalmamış.
İşte diyor hepsini kırdım bir iki tane.
Buraya gelen birisi olsa ağaç nerede diye sorar var ya.
İnşallah e, biri gelip de bizim ağaçları almaz yani. İnşallah şey yazar Poyraz ekelim diye.
Sen bombayı bombayı ne yaptın?
Bombayı koydum.
Araba var mı?
Ben bulurum, sen merak etme.
Hemen gidelim.
Ara e, ilk başta geldiğimiz yer vardı ya.
Ha. Ha tamam, orası orası.
Yol falan. Or taşın üstüne sen atlamıştın da orasıydı. Oraya T N T işte.
Kanka bayağı bir ağaç oldu, gidelim mi?
Hayır. Kara çıkaracağız oğlum. Burada oysa kanka ben buradaki bütün ağaçları getiriyorum, sen yardıma gelsene.
Geliyorum geliyorum.
Odun kalmadı.
<laughs> Odunu bitirdik. Bu arada arkadaşlar Poyraz'da da belki magmaya gideriz. Poyraz'da da çekeriz.
Magma da değerli bir şey ya.
Aynen magmada.
Orada dupe de yapılabiliyor.
Arkadaşlar orayı orayı gösteririz size. Eğer Poyraz isterse oraya gideriz, çek kırarız orada da.
Aynen. Ama orası zor kanka, inşallah ölmeyiz.
Ya inşallah bizi toplar vurmaz. Ya da bak sen orada kırarsın, ben de arabalara yerleştiririm.
Kan tamam zaten ben kolay çıkıyorum da bir tane de bug var kanka, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sağdan.
Çünkü arkadaşlar benim arabam yavaş gidiyor nedense.
Aynen, canın da azalıyor bir anda.
Çünkü bak şimdi ölsem arkadaşlar zaten elimde buz var.
Aha yine çıkmaya başladı. Gelin buraya.
<laughs> Yine katil olmaya başlıyor arkadaşlar.
Kırdım.
Aşağıya gidelim mi lan yavaştan? Bir sürü.
Açmamız lazım.
Hepsini paraya
Kanka baksana bir.
Hmm.
Bunlar arabaya sığar inşallah.
Büyük bir galeri yapacağız.
Bu arada arkadaşlar yakında bize şey açmayı düşünüyoruz, dükkan.
Galeri açarız bence.
Dükkan ya da araba. Arabayla ilgili galeri açacağız. Her şey beleşe veriyormuşum bir de.
Kanka aşağıya bak, mutasyon geçirmiş buz ağaçları. Gel buraya, sen de büyümüştün.
<laughs> Arkadaşlar ya delirtecek bu beni.
Ama kanka büyü, büyümeden keseceğim bak. Aa sen gel, gel tek mi kaldın? Gel seni de rahmetliye göndereyim.
Gidek hadi gidek.
Ee, kesin de.
Fazla kestik. <laughs>
Ee, ben bunları da götüreceğim.
Ya Allah.
Al atıyorum ben.
Ben de.
Kanka üç tane daha var. Dur şunu da keseceğim.
Allah Allah. Bas.
Mushroom ağacı gibi. Kanka bir tane daha büyüyor.
Ya yeter oğlum.
Keseyim mi?
Yok gidek artık ya.
Aa küçücük kalmış.
Lan.
Kanka bunu da kesmeyi unutmayalım.
Kanka kanka yere düştüm, ne diyorsun sen?
He, sen de onu yavaş yavaş aşağı atsana.
Düştüm zaten, ne diyorsun?
Ya aşağı at onları işte.
Aynen aşağı atacağım.
Kanka büyümüş, onu da atacağım. Dur ama.
Lan atıp durma, atıp durma. Bunları nasıl atacağız biz?
Bir tane daha kanka. Kanka bak.
Arkadaşlar.
Çak çak.
Arkadaşlar biz bunları nasıl atacağız?
Çizem yeter bu kadar, aşağı at şimdi. Lan.
Dedim ya. Akşam oluyor bir de.
An.
Ne oldu? Düştüm.
Aşağı aynen ben keseyim bence. Sen aşağı atsana.
Sanki çünkü akşam oluyor yavaştan.
Oo. Şeyler de yok.
Ya düş artık. Kendileri al istersen benim araçta.
Alacağım. Ama
Oluyor.
oğlum biz bunları nasıl götüreceğiz? Bak şu.
Lan yanlış yere gidiyor.
Para yok ya.
Ya gitsin ya.
Belki de almayız yani. Çok para zaten.
Bir sürü ağaç var.
Zaten bayağı para. Benden geçecek bence. Daha fazla şey para olur.
Tamam.
Çünkü şey var.
Senden geçerek. Zaten orta lan yine o yine Zonguldak buraya gidiyor.
Ben daha fazla para veririm bence.
Tamam oraya gidelim. Benim araca yüklüyorsun değil mi lan?
Üstünü de yükleyeceğim.
Şu an yüklediğim benim araç. Babam benim. O düşeceğim diye korkuyorum var ya, karanlık ya dedi.
Aynen bence sen az zıplayarak. Oo o kadar küçük miydi? Bak yerin içine girdiler.
Ağaç bitiyor bu arada burada yavaş yavaş.
Bitiyor mu? Bitiyor. Allah Allah.
Ya ne alaka?
Kalınları kesecek. Oha bir de la benim.
Tam da kafana gönderdim.
Aa bu benim herhalde şey en büyük dediğim.
Olabilir. Ama sana doğmadan kestiğin ağacı gönderdim.
Oğlum hepsini.
Evet.
Ha, hepsini ben kesiyorum.
Kes kes.
Bazı
Lan yanlış yere gittik. Bekle lan, ben onları almam. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan sen? Kanka gönderdim bir tane daha. Geliyorum yavaştan ya, az kaldı. Baksana. Az kaldı.
İyi.
E, şu an müthiş kesiyoruz. O ne lan? Şu an Poyraz kesiyor, ben gönderiyorum aşağı.
Hı.
Şey magmada da ben keseceğim, Poyraz aşağı gönderecek.
İnşallah yine böyle kalın keseriz orada. Çünkü benim ya yine ateş şeyim var. Ateş baltası yani magma şeyi. O diğer ben belki saklarım.
Kaç tane magma var lan sende?
Bilmiyorum, bayağı uzunlar vardı gördün. Arabalarla şey yapmıştım. Panayır gibi. Var mı hala?
Aynen magma şeyi.
Ne?
Baltası.
Hediyelerden çıktıysa hediyelerde bir sürü olduğu için sayamam.
Kanka
Ama var kanka.
kanka sonuncuydu. Aa ben bir tane almıştım kendime. Ama sattım. Hayır, kutusunu da birisine verdim.
He.
Sattım parayla.
Ben de diyorum bunun parası nasıl yükseldi? Ama
Kaça sattım? yirmi.
ne parası? Altın mı? Nasıl yirmi?
yirmiye sattım. Ee, şey harcadım çünkü. Şey aldım. Eymen'e araba aldım da ondan dolayı. Eymen'e araba falan aldım. Magma'ya gittim.
Bir garaj yap.
E, şu an müthiş. Senin arabanı yaklaştırıyorum ben. Ona da koyar.
Yaklaş. Yani bu. Aa bunun kanka gidiyor.
Aynen bunlar birazdan gidiyor. Bu ağaç.
Tamam.
Ya bunun arabaları baglıyor. Ben de senin arabanı yükleyeyim bari.
Hepsini bu arada benim arabama yüklüyor. Ben yavaş gideceğim. Aa, akşam oldu. Akşam olması çok kötü oldu bu arada. Ağaçların bazıları gözükmüyor. Bunu böyle götürmek var. Bunları çevirmek
Çevir. Ya seninki direkt giriyor içine. Kanka onu, o bende. Ya <laughs> onu da attı ya.
koydum Allah. Oha lan neden bu kadar fazla ağaç var?
Benim sayem. Sen boş ver kanka, bak yerin dibinin içine giriyor. Bak yerin dibi, bak kanka iyi kesiyorum. Yerin dibinin içine girecek. Girdi.
Niye giriyor?
Çok küçük. Büyüyememiş ki, ben anla kes. Kanka seninki yavaş yavaş dolu, biz fazla kesmişiz.
Dedim mi?
Büyükleri koy. Kalınları yani. Kanka niye yamuk koydun?
Ya bu koymadım ki.
Düzgün koysana dikle şöyle böyle.
Dikleme koyuyorum zaten.
Sen böyle koymuşsun. Normal böyle koyacağım.
Bu sabah anca biter.
İyi, o yine iyi tamam.
İnşallah giderken kaybolmayız da. Gelirken kaybolmuştuk zaten.
Düşüyorduk işte. Aa, bu da var. Düşersek her şey gitti gider.
Kaçıncı dakika oldu lan? Arka olmuş arkadaşlar.
Az olmuş, zaman akıp gidiyor ama <laughs> biz rahatız.
Senin araban bu arada yavaş yavaş doluyor, bilgin var değil mi?
Seninki? Ee, baba beni buyur. <laughs>
Benimki ölü.
O benim.
Bu olarak gitsek yine de güzel ya.
Aynen.
Akşam hiçbir şey gözükmüyor.
Ama buz baltasıyla daha iyi oluyor. Onu fark ettim.
Ben de fark ettim. İnşallah kapanmıştır bu arada yer, biliyorsun değil mi?
Hı?
Yer kapanmıştır bence.
Kanka yeter mi bu kadar?
Yeter ya, gerisinde fakir sadakalara verek, fakirlere verek.
Küçükler yani alırlar.
Ben ışığı nereye koyacağız? Hacı.
Ben seni arabaya götüreyim mi?
Yok yok koydum ben şuraya. Koydum, hadi gidelim. Ver lan benim arabayı.
Ben götüreyim.
Benim arabayı salsana.
Evet.
Salsana arabayı kanka.
Ama bak dikkatli ol.
Tamam.
İnşallah yine bug alıp arabanın altına girmez birisi ve bizi sektirmez.
İnşallah. Yani.
Kanka dur ben gideyim sen gel. Aa gözükmüyor biliyor musun?
Deli mi? Hiçbir şey yok. Ama ben de az bir şey olsa da gözüküyor. Kapatacağım.
Aa yok. Lan?
Ne oldu?
Nerede? Aa dinamit gördüm valla.
Oh, kurtulduk.
Hı. Dinamit senin arabaya gitti. Sende daha net gözüküyor.
Benim araba gidiyor bekle.
Koydum.
Ben de düşebilir la.
Kanka düşmez. Ben çok iyi koydum onları.
Bas.
Aa.
Ne oldu? Araba mı takılı kaldı?
Çarpsana arkadan.
Emin misin?
Çarpma çarpma. Ay seninkiler gider. O, tamam okey. Virajı alalım.
Yavaş ya. Allah.
Yavaş yavaş abi hangi sokaktasın? Doğru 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 kanka ben ana bastım.
Benim araç gitmiyor, ne diyorsun sen?
Dayı sen ne diyorsun? Ben bastım gidiyor. Ha yokuş var dikkat et. Woo.
Benim taklaya gelecek galiba. Benimki yamuk gidiyor. Ben bilerek yavaş gidiyorum çünkü benimki ağır çekiyor.
Biliyorum. Neyse bekliyorum.
Sen git ya, ben sana yetişirim. Gördün mü zaten? Nereden iniyoruz la? Sabah.
Ben de dönüyorum.
Oyun donmuyor, araba yavaş çekiyor.
Ya benim yok sanırım. Aa, toslamasını biliyorum ne?
Şuradan oraya. Aa, aşağıya Evet arkadaşlar.
Çok sevindiğine göre.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Eymen YouTube geldi.
Devam ediyoruz şu an. Toslamaya gidiyormuş gibiyim.
Diyorum ya toslamayı ben tosluyordum az daha.
Ha sen odunlar şu an ben de düşüyormuş gibi gözüküyor.
Aynen arkandayım.
Araba gitmiyor.
Kanka.
Arkadaşlar araba ne oldu lan?
Yanlış yoldan gidiyorum.
Benim araba gitmiyor. Ne diyorsun sen? Lan odunlar düştü, odunlar düştü, odunlar düştü.
Emoş sen ölmüyor musun?
Nereye gitti?
Kanka ya çok küçük.
Odunlar düştü. Hepsi düştü. Ne küçük?
Seninkiler düşmüş. Benimki şeyler. Benimkileri zannettim ben.
Ne? Mesela.
Nereye düştüğünü anlamadım. Çukura da girdi. Eğimli var ya. Sen herhalde böyle gidiyorsun. Bunlar da gitti. Benim beyze gidiyor.
Tamam sen base.
Benim beyz yukarı.
Hemen sesini sağ. Bunlara ne olmuş hacı? Senin videonun, Efe abinin videosunda gelirse sen, tamam mı? İnşallah gidebilirsek.
Oğlum seksen iki tane. Oha seninki doksan dokuz, benimki seksen iki. Açayım da düzelsin.
Neyi?
Burayı, sohbeti. Aa biri bana yazmış.
Ne yazmış?
Poyraz Efe dayı, Poyraz Efe bana para verir misin? Ee, hiç bakma.
<laughs>
Bozok diyor lan. Şey var mı? Yok, karakteri bozok değil. Onlar da yeter ya.
Kas gidiyoruz mu?
Şu kalınları al, al şu kalınları alsana.
Kalmadı kalmadı ki son. Çok fazla ya.
Bakayım bir daha.
Full küçük.
Alayım alayım. At, e, dur şunu alayım gidelim. Sen bas bas ben gidiyorum.
Ben ben yavaştan gidiyorum.
Dur dinamit düşmüş. Aa.
Yo dinamit bende bende.
Ee, nerede lan?
Şurada.
Saklanmış.
Araba araba istop ediyor bak, gitmiyor araba.
Ee,
Yavaş gel lan.
bir kişi var diye geliyorum biliyorsun değil mi? Normalde basamayacağım.
Yavaş gel lan. Seninkiler bir baga girdi görmen lazım. Yanlış yoldan gidiyorum biliyorsun değil mi?
Lan hani yanlış yer.
Lan.
Lan lan tostikler diyor, sakın gitme.
Şu şey daha mı var orada?
Bak. Böyle gidiyoruz tamam. Tövbe tövbe tövbe.
Nereden gidiyorum? Şöyle gidiyoruz tamam arkadaşlar.
Efendim?
Güzel.
Ver ver.
Buradan güzel.
Kapatıyor mu?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz kayıt durdurup geldik de buraya.
Aynen.
Ondan dolayı şimdi.
Bayağı zordu. Çok zor anlar geçirdik.
Evet o yüzden şimdi hemen geldik buraya. Dinamit falan yanlış şeyler yaptık da.
<laughs> Aynen.
Eymen de geldi arkadaşlar.
Ha Eymen bile için açmadım.
Ne?
Eymen bile için açmadım çünkü girsin kadar.
Ağaçı nasıl kesiyor? Baksana direkt giriyor adam.
Tam kocaman. Bütün ağaca giriyor. Çünkü en pahalı.
Efe tabanı aç.
Zorlu da. Ne?
Tabanı aç bana.
İzin aç.
Kanka girmiyor. Ay giriyor tamam. Evet arkadaşlar şimdi odun kasıyoruz.
Bu benim aracım mı?
Aklımızda çok güzel bir planlar var da.
Bu benim mi?
Hangisi sen senin?
Bu benim mi? Bu benim aracım.
Hangisi? Ha, senin aracını. Aklımızda sinsi planlar var da arkadaşlar. Onun için şu an bunları koyuyor.
Benim ağaca dur.
Ende gidiyormuş şu an. He, Poyraz yazmış.
Boyadı.
Ben de diyorum ende mi gidiyorlar lan?
Boya şaşmışlar.
Yo, enderli ağaç dedi ya. Ben de end dedim. Çünkü end dedi.
Eymen sen, Eymen sen konuşma abim çok fazla.
Bu gizli mi soktu? Ay benim arabanın altına.
Bilmem nem nem nem. Çikolata yedim bir tane.
Tamam. Bunu zaten bir
Takipçileri göstermek için yedim. Yoksa ne yiyeyim? O arkadaşlar bu arada bunu çevrilmiş halini merak ediyorsanız mavi oldu şöyle.
Ben sana çok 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 güzel miyim?
Ne bu? Ne?
Ya odunu merak odun çevrilmiş halini merak ediyorlarsa diye gösterdim de.
Ee, buz buzdur. Mavi. Hem de çok kayıyor.
Efe'nin arkadaşlar arkadaşlar Efe'nin o videosunda magmaya gitmeyi düşünüyoruz.
Aynen ben gideceğim, ben söyleyeceğim.
Eymen'de Eymen'de nereye gideceğimizi bilmiyoruz ama. Eymen'e de video gelecek çünkü.
Hmm. Eymen'i özel bir yere götürebilirim.
<laughs> Kaldı lan.
Ende mesela. Eymen seninle beraber Ende gidelim mi Enderli'ye?
Yani dene İnşallah ölmeyiz.
Enderli ağaca.
Ama şey bazı ba baltalar bırakak.
Aa, abi.
Önemli baltalar var çünkü.
Ende giderken bırakırız.
Tek en baltasını.
Nereye gidiyor?
Bir yere gitmiyoruz şu an.
Efe abim nereye gitti?
Yo o senin videonda.
Ama belki seni götürebiliriz. Kanka buraya döşelim.
Döşeme. İşte kanka çünkü bak orada döşeniliyor. Direkt arabaya geçmesi daha iyi. Çünkü şimdi o hepsini çevirip diyelim onları arabaya sokacağız şimdi. Bu arada senin arabanı mı götüreceğiz hepsini benimkini mi?
Kanka ikimize de bölüştürürüz.
Tamam ya.
Veya bir veya bir ağaca yük, bir, bir yere yükleriz, beraber atarız satma yerine. Benim bir tane kalmış, onu da atıyorum.
Benim daha var. Tabii Poyraz.
Kanka gel bir end dediğimizde şu hileli olan bu.
Aynen hileli oldu.
Bu ağacın bütün çıktığı şey. Bir tanesi bütün ağacı çıkıyor.
Evet.
Mesela arkadaşlar şu bir tanesi. Gel kanka yanıma. Şu bir tanesi bu tüm end'den çıkmış.
Tüm ağaç yani. Hiç bölünmemiş. O hileyle olmuş.
Kanka bende son bayağı bir odun var ya.
Ama kanka hileli olanları gördün değil mi? Bir tane adam var.
Gördüm gördüm kocaman la.
Full. Aynen. Benimkiler bile yine iyiymiş yani. Öyle diyor hep.
Şu an az kaldı benim odunuma, yardım etsene.
Tamam.
Eymen bile yardım ediyor be.
Atıyor mu?
E, abim oraya gitmeyeceğim, buraya koyacağım.
Nereye atıyor lan o?
Bilmiyorum ki.
Eymen bak bir şey.
Hemen bak şuraya atacaksın abim. Bak göstereyim mi?
Nereye attı?
Bak buradan alacaksın. Buraya atacaksın.
Ben biliyordum.
Ya ama nereye atıyor sen kaç dakikada?
Hayır, yeni, yeni bitti mi? Bir tane daha var. Onu ben atacağım. Ben at.
Atın atın. Ben bir tane bıraktım oraya, biriniz atsın.
Ee, hemen bak şurada da bir tane var. Onu da sen at hadi. Bak yanımda. At al bakayım at. Poyraz izin alsana Eymen'e.
Niye?
Şey e, sen dokunmuşsun ya da şey. Şimdi dene. Al onu. Evet. Koy şimdi oraya. Aferin koydu. Yaklaştırayım mı?
Koyuyorum, gel gel bir araçla götürek ya. İki araçla uğraşma.
Hangi arabaya?
Gel benimkine koyuyorum ben.
Tamam. Eymen nereye sığacak?
Eymen'e ben bindiririm, sen merak etme. Pembe aracı.
Ben araştırdım bilirim.
Arkadaşlar bakın böyle buz işte. Gördüğünüz gibi. Bunlar böyle. Kaçıncı dakika olmuş, istediğimizi yapamayabiliriz. yirmi üçüncü dakikada. Belki Poyraz'da yaparız. Tamam mı? Sen de yapabiliriz.
Tamam, bitirip hemen magmaya geçeriz o zaman benim şey dedi.
Aynen. Ya çok kayıyor ya buz.
Ben bu arada kanka hala kanka kapatsana.
Evet şu an arkadaşlar çok iyi şekilde devam ediyoruz. Buzları yerleştiriyoruz.
Eymen yapıyor mu?
Yapıyor yapıyor. Görmüyor musun Eymen'in karakteri?
Şimdi hepimize izin açık üçe bölecek. Yani yüz bin gelse, yüz bin gelmez de yüz bin gelse otuz beş yok.
seksen doksanlarda bir şeydi.
otuz üç bin, otuz üç bin üç yüz otuz üç T L falan geliyor.
Şunları niye çevirmediniz la?
Hangilerini?
Yerde küçük olanları.
Onlar işte bir şey olmaz. İncenin incesi olur.
Az kaldı.
Sen buzları almanıza e, hadi gidelim. Eymen sen gelecek mi?
Tamam ben, ben ayakta giderim, sıkıntı yok.
Eymen Efe abinin yanına otur. Eymen
Gidelim.
Ah!
Ne oldu, vurdun mu?
Emoja vurdum.
Dök dökülmedi ya, sıkıntı yok.
Emoç beni takip et.
İşte gidiyor.
Çok hızlıyım.
Biraz gaza basar lan. <laughs>
Kanka arka kapı açsana. Sallayacağım.
Açayım dur. La baga girdi. Baga girdi valla. La yeter ya.
Aha.
Ne oluyor oğlum?
Aa, bütün buzlar düştü ya. Ama yerdekileri atsana. Oha.
Ne?
Kanka senin yüzünden her yere yayılıyor.
Bak baga bak baga bak. Zıplıyorum geri sokuyor araba.
Eymen'imize geldi. Kaç para geldi?
Baba.
Bir tanesine kaç para geldi bakalım. altı yüz yirmi altı bin var. bin lira geldi. bin iki bin falan.
Tamam kurtuldun sonunda.
Aç arka kapağı.
E, hemen arka kapı açsana.
Oğlum Eymen bin nereden bilsin?
Bak bana para gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Bildiğin gelmiyor. Ben açtım mı?
Açık.
Bak gelmiyor hiçbir şekilde, bak atayım.
Aha. Satmıyorsun sen çünkü.
Satıyorum al al.
Gidecek mi? Tamam biz sana atarız. Zaten böyle zaten şey yapacağız ya. Emoji kaç parası var bana söyle.
yetmişlerde bir şey, altmışlar.
Emoji parayı buldu.
Yaklaştırayım mı arabayı yavaş yavaş?
Ben yapacağım bir dakika sallayacağım.
Hepsini boşalttı ya.
Çok kayıyor o yüzden.
Hepsini boşaltırsa beş lira.
Kocaman çok para gelecek.
Kaç lira geldi? Şu an kaç lira geldi?
Emoji en fazla para gidiyor.
Emoji para, emoji da para gitmiyor ki.
Sadece bana mı geliyor onu anlamadım ki.
Tek sana geliyor evet. Bize para gitmiyor.
Kanka beklediğimden çok az para geldi ya.
Kaç lira verdi?
on iki bin.